Vallahi tabii enteresan bir süreç yaşıyor. Galatasaray şu an öyle bir konumda ki bulunduğu yer. Ee, yarışta olan, olmayan, efendimiz, e, ilgili ilgisiz takımların başkanlarından yöneticilerine, medya mensuplarından teknik adamlarına herkes kendi maçlarını bıraktı, bizim maçları konuşuyor. Hukuki veya gerçekçi olmayan bir sürü argüman var. Ee, karşılığı da yok bunların. Tabii biz bunları esasında gülerek karşılıyoruz. Yani e, gündemde olan psikolojik e, tahrikler. Bizim tarafa göre durum böyle. E, aklıma şöyle bir şey geliyor. Galatasaray Türkiye'dir lafının boşa edilmediği bir kez daha gösteren bu yaklaşıma bizim camiamız esasında taraftarımız çok alışkın. Yaklaşımlara, bu tip hareketler. Tabiri yerindeyse organize ancak amatör bir kötülük gözlemliyoruz. Tabiri caizse. Eğer dediğim gibi hedefleri e, bugünkü, yarınki kupa ve pazar günkü kupaysa, maçsa e, bizi kızdırıp e, konsantra- konsantrasyonumuzu bozmaksa hepsine geçmiş olsun. Buradan e, sağduyusunu elden bırakmayan Galatasaray taraftarına da, büyük Galatasaray taraftarına da küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum ve seslenmek istiyorum kendilerine. Kalan süreçte inancı kaybetmeden, mücadeleyi bırakmadan, duaları eksik etmeden ee, Galatasaray'a yakışır bir tutum sergilemek.
Son olarak da burası her şeyden daha önemli bence. Onlara tavsiyem şu. Dikkatli olun, uyanık olun ve en önemlisi yaşananların farkında olun. Ama unutmayın. Kendi camiama, kendi seyircime söyleyeceğim son söz de budur. Böyle özetleyebilirim ben.